Başlıyorum. Bu ne yazmış? Ben Darwin'le aynı takımda olmak istiyordum. Darwin kim lan? Bizde Darwin'de biri mi var? Ben mi haberim yok? Kung Fu lahmacun. Yok, orada biri yok. Ali var. Selamun aleyküm.
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Zas güzel yere attın ha. Vallahi güzel attın ha.
Hmm, mehtap gibi göz alıyorsun.
Ya. Ya alev ateşi falan hayırdır? Hafız ne oluyor? Şimdi şu böcüğünü atsın.
Çık dışarı.
<laughs> Ne oldu yorum? Aşağı hiç yardım edemedik ya.
Bizim olur.
Yukarı mı gideyim lan? Yukarıda çok kalabalık.
Yıllar boyu.
Hayırlı olsun. X P mi gitmiş lan? Ben anlamadım. Bak şimdi. Ben oraya gittim, oraya gelmişler. Geçmiş olsun. Aa, kili çalamamışım. Halbuki benim hakkımdı lan. Niye öyle oldu? Yani hakkım derken benim almış olmam lazım. Garip bir durum.
Gece ay
İndim derelerine, bilmem nerelerine. Kaytan bıyıklarımı sürsem nerelerine. Hepsini çekelim şöyle. Hop. Çekememişiz.
kırmızıdan korkar mısın? Kanı kucakla.
Nereye gitti la bu? Aa, alev sinir attık ya. Kafama tüküreyim ya. Tuh, yapacağım bir şey ya. Ya on K maç olan adam öyle random atmaması lazım ya. Ne, niye öyle randomlara takılıyorum ya?
Ebediyen yaşayacağım
İki saniye şuradan çevireceksin. Şunu yapacaksın halbuki değil mi yani?
ölüm.
üç iki. Rezalet. Ultim yok. Bu kim? Oo, daha stek otuz.
Çık dışarı.
Ama ayıp, o kadar kill'den onu mu aldık yani? Ey manamız bitti işte.
Ay ışığı gibi soğuk ve solgun.
Görünüyorsun.
Aa senin olsun burası Mia. Yalnız o canlı oralarda gezme. Seni Harley biliyorsa yapar. Hüp diye içine çek beni.
İşe
Yalnız alev atışı almayacaktım ben. Kaçış alacaktım. Gittim şimdi gene yanlış almışım ya. Hey, öbür oyundaydı herhalde o şey. Öbür hesapta. E Florin sağ ol ya. Kule altı milyonu sen alacaksın da onu niye etti şimdi? Biz ne yapacağız burada? Yazık günah değil mi çocuğa? Biraz da biz altın alalım ya. Kaçamayacağız buradan şimdi. Nasıl kaçacağız? Fiskemiz yok. Uf. Çuk koydum kafaya.
Çık dışarı.
Şey alamamışız.
Hiçbir kanı kucakla.
Nereye kaçacaksın acaba? Ha? He, çok güzel oldu. He, bir tane dayı var ya kamyoncu. He, çok güzel oldu. Şimdi gördün mü? Diyor hani adam şeyde kaza yapanlara.
Ebediyen yaşayacağım. Sevgi.
Ceci ile tutturma gibi bir olay var. Şunu tutturamazsanız şey bozuyor. Oğlum hiçbir şeyim yok lan. Ultim de yok. Ben buraya giriyorum ama Allah sonumu halleder, hadi bakalım. Mecbur altın alacağız. Ne yapalım şimdi yani? Ultime de bir saniye var. Seni lanet olası pis zenci.
İkimiz de biliyoruz. Kanı kucakla.
Kaçmasaydın iyiydi be. Şimdi ayva yedik işte. Hele kardeş hoş musan, dolu musan, boş musan? Aa, şeyim gelmiş. Ayaklarım yan basir, yoksa sen sarhoş musun? Bak gene alev atışını vuramadık ya.
Tüm geceler bizim olacak. Yıllar.
Hop lay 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 lom. Nerede bu?
Kırmızıdan korkar mısın?
Nerede bunlar?
Oysa benim içimi ısıtır.
Bir yerde pusuyorlar bence ama.
Carmilla, neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyorsun?
Zaksa bak zaksa. Zaks.
Kanı kucakla.
Oğlum çeksene.
Çık dışarı.
Hayret bir şey ya. Nasıl bir standart kımıldayamadık yerimizden. Şunları da vurayım da gideyim ben buradan ya.
Soluk görünüyor.
Bir mana basalım şöyle kendimize. Sigaranın da yarısını yine rüzgar işte. Resmen elimde söndü.
Kırmızıdan korkar mısın?
Abi Ceci çok iyi ya. Mistik de banlanıyor biliyorsunuz. Hala banlıyor mu bilmiyorum. Epeydir Mistik'e girmedim için. İki ay olmuştur herhalde. Bir zaman, bir zamanlar hakikaten şey oluyordu böyle. Millet çıldırıyordu bunun şeyine. Hasarına. Malum stack kasıyor ya.
Kanı kucakla.
Bırakın onu bana. Ya aşk olsun ya. Bütün manayı bitirdik ama bu arada.
Hiçbir sevgiyi engelleyemez.
Neyse böyle yavaş yavaş mana toparlayalım biraz bari. Bir. İki. Tamam, gerek kalmadı başka bir şey. Lord mu alıyoruz lan? Kaplumbağa mı?
Tüm geceler bizim olacak.
Haritaya bakmamıştım da. Haylaz'a bak sen. Takım iyiymiş bu arada ha. Vallahi helal olsun. Ben siz savaşmayın. Kill almayın ben siz. Bak sonra asist falan alırım belki.
Kanı kucakla. Ebediyen yaşayacağım. Sevdiğimle ölür.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. O kim lan öyle? O bir şey yaptı orada. Gatot muydu? Galiba Gatot. Şu dünyanın haline bak. Çlaps. Benim sevgilim. Ana bu kim? Haydi. Çok kötü vurdular lan. Kime geldim? Ne oldu? Gatot adam ya. Çok fena bir tank aslında var ya. Kıymetini bilenlere. Baba baba baba. Ama karşısı bot işte yani. Yapacak bir şey yok. Ya nasıl öldüm ya? Gitti efsane bileyim. Sesi de duymuyorum ya. Hayırlı olsun. Mana yok oğlum. Ne yapıyorsun lan? Canından gidiyor bak. Gerçi çok bir şey gitmiyor ama olsun. Psikopat ha herif. Nasıl düştüm bu hataya ya? Neyse hata yapmazsa oyunun zevki çıkmıyor sonuçta. Karşının da biraz kill alması lazım. Yoksa sur veriyor hemen. Yalnız ben düşüküm ha. beş bir dokuz ne lan? otuz bir kill var. Ana rezil.
Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk kucaklar. İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Şimdi ayvayı yedim işte.
Beraberiz.
Şimdi ay çok ayıp. beş iki on. Be. Siliyorum lan oyunu. İntikamı kimden alacağım? Harley'den mi? Evet. Orada kimse yok.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
D. D aslanım benim. Ekmek almaya gitmem lazımdı benim.
Kanı kucakla.
Şimdi bakacağım bakalım. Ha işte şurada fiske olsaydı. Ya. Ya ödeştik işte böylece. Adama bak. Bir saattir delirttiler lan beni. Ha, nereye vuruyorsun oğlum gene bak gene ne yaptım ha. Bu ne dünya kardeşim seven sevene. Gel lan buraya. Aa çok ayıp. Çok ayıp. Hemen su veriyoruz ya. Gerçi oyun bitmiş tam olsun. Bakıyoruz puanlarımıza. Yazık oldu ya. Gri almışımdır herhalde. İyi, yüksek almışım gene. Ama çok az mı? Niye böyle bu kadar yüksek aldım ben? Altını mı kastım? Ne oldu? Ben hep yarı yarıya hesaplıyordum normalde. kırkın yarısı yirmi. Gerçi on dokuz almışım ya. Allah bereket versin. Lahmacun. Ben geçen gün bu lahmacunda gene oynadım ha. Karşıda çok kötüymüş be kardeşim ya. Kimi beğeneyim ben şimdi oradan? Kimseyi de beğenecek kimse yok ki. Şuradan da mevcut lig ve eski ligi gösterelim. Karizmanı arttırmak için fotoğraf yükle. Ne yükleyeceğim? Oğlum bu kar- tövbe, bu tiple tövbe yarabbim. Yüklesem daha çok karizmam düşecek. Hiç gerek yok. <laughs> Yaşlı başlı adamız, ne işimiz var yani. Yaz da bitti be.